Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Emre. Minecraft oynuyorum. Sizinle Solar Survivor map'inde oynayacağız. Ben daha önce bu map'i yani başka şekillerde oynamıştım. Bu efsanevi bir map'tir. Burada platform solda yazıyor. Şu şekilde platform burada. Bir arkadaşlar bir dakika kapı çalıyor. Ben hemen bakıp geliyorum. Arkadaşlar tamam, kapıya baktım. Her videomda nedense kapı çalar. Burada güzel şeyler oluyor arkadaşlar ilk sandıkta. Her zaman aynı şey olmaz yani. İki dünya koymuştur. Bir de ben neredeydi ya? Bir yerde arkadaşlar gizli sandık olur. Ender sandığı. Ben o sandığı bulmayı çok severim. O yüzden baştan onu arayacağım. Nereye koymuş olabilir? Kömür. Arkadaşlar bir de söyleyeyim. Bu maplere göre değişir indirdiğiniz Survivor'daki, yani Solar Survivor'daki yerler. Ben bir baştan bir kürek yapayım da full kazayım her yere. Sandıkta elmastan elmas malzemeler falan, biraz elma falan oluyor arkadaşlar. O yüzden o sandığı arıyorum. Yok ya, yanlış yere geldim. Çalışma masası yok mu? Olamaz. Çalışma masasının olması çok iyi bir şeydir. Şunu da buraya koyayım işte. Arkadaşlar ya. Hemen şöyle bir kürek yapayım da bulayım onu. Yani çünkü çok güzel şeyler var onda. O sandığa ihtiyacım var. Nereye koydu ya? Koymadım ki. Koymuş olması gerek ya. Genelde koyar yani.
Arkadaşlar ben buraları bir indireyim de. Ha, böyle bir yer çıktı. Böyle bir oda çıktı. Ne yaptı bu sandığı ya? Arkadaşlar ben o sandığı bulmazsam rahat edemem. En sonunda çıkacak yani. Yoksa ben yanlış yerim bak. Bir de öteki tarafa bakayım da. Ben burada diye hatırlıyordum ama. Aha burada. Yanlış taraftaymış. İşte harika şeyler. Muhteşem muhteşem. Vay aman. Hemen. Bazen farklı şeyler de koyabiliyor arkadaşlar. Yani yanlış yere bakıyormuşum ben de 2 saattir. Sandığı da mı alsam? Yok ya, sandığa gerek yok. Şimdi baştan kazı yapmak için bir tane kazma yapayım da. Kazma. Arkadaşlar ben ilk şu gezegene giderim. Bayağı bir toprak çıktı yani. Yani daha doğrusu aldım. Arkadaşlar ben başka bir map'imde yani şey. Arkadaşlar isterseniz ben bir videoyu durdurayım. Lanet olsun. Hayır. Daha ilk başta düşüyorum. Ha arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Ben direkt yani ölünce eşyaların gitmemesini yaptım ya, ikinciye düşüyorum ya. Yeniden de o. Ölünce eşyalar gitmesin diye. Yani ben gitmesini sevmiyorum. Ve ben de çok ölen birisiyimdir. Dur şuradan kolay kolay yapayım ya. Çok öldüğüm için sinir olurum eşyaların gitmesine. O yüzden eşyaların gitmesini engelleyecek yani şeyi ayarladım. Bu arada biraz yorgunum arkadaşlar. O yüzden sesim kötü geliyor.
Aa, lanet olsun. Daha ilk bölümümde Solar Survivor'ın 3 kez düştüm ya. 3 kez. Fazla ol. Yok, neredeydi ben? Ha, yol şuradaymış. Ama eğer yani yorumlara yapma derseniz, yani yapma etme eşyaların gitmesi iyi bir şey derseniz <gasps> yani bırakırım yani, sorun olmaz. Yeniden doğ. Akşam da oluyor. Meşaleyi de koymadım pek. Zombiler gelebilir. Gelsinler, dövüşürüm. Ama boş ver, uyumak varken. Uyuyayım ben. Ay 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 ay. Arkadaşlar bu videom bayağı kısa olacak. Sadece o gezegene varabilirsem tabi. Vardığımda lanet olsun ya. Yeniden doğ. Yani vardığımda arkadaşlar. Oyaman. Çok ucuz ya. Vardığım zaman videoyu bitireceğim. Ya da malzemem bittiği zaman. Bu arada ikinci videomu bir arkadaşımla çekeceğim. Cumartesi günü tanırsınız. Eray gelecek. Burada da bayağı asteroid var. Yani asteroid dediğim yıldız var. Ha bir de arkadaşlar söyleyeyim. Varabilirsem yani. Ben size bu map'in yani gerçek halini göstereceğim. Ya olamaz ya. Çok şekil olmuş ya. Oy aman. Oy aman. Of. Kızıl redstone falan görüyorum. Bir de arkadaşlar şu gezegenin arkasında kalıyor. Bir tane elmas gezegeni var. Benim en sevdiğim gezegen. Full elmas resmen. Çok bir yerlerde taş var, gerisi elmas. O yüzden o kadar çok, yani bu direkt o yüzden bu taraftan başlıyorum ben. Ya bu da şeye benzemiş ya. Kıvrımlı kıvrımlı. Anladınız siz arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim? Ha, yılana benzemiş kıvrım kıvrım. Aklıma geldi.
Ya bu kadar da olmaz ya. Kaçıncıya düşüyorum ya. O yüzden sevmiyorum arkadaşlar item gitmesini. İtemim gitseydi şu an elmas kılıç falan her şeyimi kaybetmiştim. Ben bir de buradan devam edeyim. Heh, oldu. Oy aman, oy aman, na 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 na. Ya lanet olsun. Lanet olsun adamım. Ben oraya varmadan acaba kaç kez öleceğim? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kez ölmüşüm arkadaşlar. Bunu yapana kadar 9 kez ölmüşüm ya. Sadece bir günde yani. Daha bu ilk gecem benim. Arkadaşlar bir dakika. Videoyu durdurayım. Tamam arkadaşlar, geri döndüm. Ya yeni gelmiştim. Ne geliyorsun ya? Ne diyeceksin ya? Ya yanlış yön. La la la. Dur ben biraz toprak alayım. Yumrukla alayım da. Bir şey kaybetmeyeyim. Aman. Hiçbir şey koyamıyorum ya. Çok kötü ya. Bu da çok kıvrımlı olmuş. Bir daha döneceğim çünkü şimdi. Heh. Lanet olsun adamım. Ya yuh ya. Ya Q'ya bastım, bir tane attım ya. Boşluğa attım ya. Aa yanlış tuş. Anam kılıcımı alamadım. Lanet olsun. Elmas kılıcımı düşürdüm. Hah geldi geri. Hola la la. Aa ne oluyor ya? Elmayı yedim. Lanet olsun. Bir tane elmam vardı zaten. Takılı kaldı fare. Onu da yedim. Lanet olsun böyle işe.
Ya düşme ya. Uf, arkadaşlar ben gezegene varınca videoyu devam et. Sonunda vardım arkadaşlar. Toprağım bitti. Ben de buradan atladım gezegene. Kazdım. Yani heyecan verici bir şey olmadı. Sadece bir skeleton daldı bana. Az kalsın öldürüyordu. Aslında öldürdü. Öldürüyordu dediğime bakmayın. Aslında öldürdü. Au, bayağı götürdü can ya. Su, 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 su. Uh-oh. Uh-oh. Ben böyle yapmayı çok seviyorum. Ay aman, ay aman. Ama çok düştüm de yani. Arkadaşlar burada cehennem taşı var. Bir de ikide bir skeleton sesleri geliyor. Ha, ben söyleyeyim, ondan intikamımı aldım. O olabilir mi demeyin yani. Aklınıza gelmesin. Ben intikamımı aldım ondan. Yumrukla geberttim. Elime kılıç gelmedi. Ne yapayım? Ben de yumrukla geberttim arkadaşlar. Kazmam kırıldı. Lanet olsun. Hayır. Lanet olsun. Kazmaya ihtiyacım var. Keşke cehennem kazması olsa. Ben de sülalecek olurdu. Lanet olsun, çıkamıyorum. Lanet olsun. Dünyaya geri dönmeliyim. Akşam oluyor. Zombiler falan doğar şimdi de o yüzden arkadaşlar ya. Çok dengesiz ya yol. Keşke tek kare gitmeseydim. Bunlar da işte arkadaşlar giderken yaptım. Bana birisi vursa yani ben uçarım. Geri de gelmem. Arkadaşlar ben artık videoyu burada bitireyim. Ha, bir de şunu ya da göstermeyeyim. Önemli değil arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.